Acaba bugün ne giysem? Gözlüklerden birini seçeyim. Ay. Bu kapluşum ya. Unutmuşum. Hangisini taksam? Karar veremedim. Kapluş. Of, ne oldu yine? Hangi gözlüğü takayım? O kadar fazla gözlüğün var ki. Hangi gözlüğü takacağını bilemiyorsun. Ah, bir de şu da varmış. Ben bilmiyorum vallahi. Kendini seçersin. En iyisi teker teker denemek. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ben bunu iade etmemiş miyim? Çok büyük geliyordu bu bana. Biraz garip olmuş. Neyse, bunu takmak. 1, 2, 3. Bunu mu taksam? Yok, olmadı. Aa, aslında bunu takabilirim. Bir de taç takayım. Tabii ki eteksiz de olmaz. İşte hazırım. Aa, bu kadın çok süslü. Bir sorun mu var? Neden herkes bana bakıyor? Ay ay. Neden bu kadar? Ay ay. Bu kadın niye bu kadar süslü? Baba, bu kadın acayip süslü. Neden? Ay. Neden ay demeyeyim ya da ay desem mi demesem ay. Tövbe estağfurullah. Hop. Şükür eve geldim. Kıyafetlerimi çıkartayım. Hı. Artık uyuma vakti. Yatağıma geçeyim.